Bade gam verir bize, biz âşık-ı divaneyiz. Gelmeden bu bezme cam-ı aşk ile mestaneyiz. Çekmeziz renc-i humarı ömrümüzde gerçi biz, gam değil mahmur olursak saki-i meyhaneyiz. Âşık-ı yek reng-ü rindan güşade meşrebiz, bezm-i has-ı vahdete hem bade hem peymaneyiz. Hem gülüz hem bülbülüz germiyet-i aşk ile biz, dağ-ı derde şule vü şem-i gama pervaneyiz. Rind-i aşkız hasılı nef'i biperva gibi, âşinâya âşinâ, bigâneye bigâneyiz.